Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden muhtarların maaşlarının iyileştirilmesi ve asgari ücret seviyesine çıkartılması için bir kanun geçti. Ve bu kanun diyor ki 15 Ocak 2022 tarihinden geçerli olmak üzere. Yani muhtar maaşları 15 Ocak 2022'den geçerli olmak üzere en az asgari ücret seviyesinde olacak. Şimdi elimdeki yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yazıda diyor ki bir kanun, bir yönerge, bir genelge yok iken Sayın Cumhurbaşkanımızın muhtarlar buluşmasında muhtar maaşları en az asgari ücret seviyesinde olacak, asgari ücretin altında muhtar maaşı olmayacak cümlesi ve sözleri üzerine biz sizlere asgari ücret seviyesinde maaş yatırdık. Ancak sonra baktık ki bir kanun yokmuş. Bu nedenle bu fazla yatırdığımız paraları sizden geri istiyoruz dedi. Birincisi, kanun, talimat, yönerge yok iken sadece ve sadece Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını emir telakki eden bir yönetim anlayışı. Bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Yine başka bir hukuksuzluk ise geçtiğimiz haftalarda yürürlüğe giren 15 Nisan 2022'de resmi gazetede yayınlanan kanun. Bu kanunda diyor ki muhtarların maaşları en az asgari ücret olacak ve bu yürürlük de, bu maaşların yürürlüğü de 15 Ocak 2022'de başlayacak. Bu yazı Cumhurbaşkanı'nın sözlerini talimat kabul ettik. Şimdi biz size fazla para vermişiz diyerek 15 Nisan 2022 itibariyle muhtarların maaşlarından fazla ödediklerini kesmeye kalkıyorlar. Yönetememezliğin, beceriksizliğin, basiretsizliğin ve hukuksuzluğunun göstergesi olan iki kanun, iki yazı elimde. Birincisi Cumhurbaşkanı'nın sözlerini talimat kabul ettim. Bir kanuna ihtiyaç duymadan size para ödedim ama yanlış yapmışım. 15 Nisan maaşınızdan kesiyorum diyor. Diğeri ise 15 Nisan'da resmi gazetede yayınlanan kanun diyor ki 15 Ocak 2022'den geçerli olmak üzere muhtar maaşları asgari ücret olacak. Muhtarların maaşlarından kesinti yapamazsınız. Kanun 15 Ocak 2022 diyor. Muhtarların maaşlarını 15 Ocak 2022'den itibaren eksik yatanlar da tamamlanmak üzere asgari ücretten ödemek zorundasınız. Beceriksizliğin, liyakatsizliğin ve yönetimsizliğin açık göstergesi olan iki belgeyi siz vatandaşlarımızla paylaşıyorum.